Efendim merhabalar. Kuantum düşünce Tekniği eğitmeni ve yazar Şebnem Tacigut'la birlikteyiz. Az sonra belki de ilk kez duyacağınız konuları konuşacağız. Öyle bir kritik tarih verdin ki yayın öncesi sohbetimizde on üç Ekim'de artık düğmeye basıldı. on üç Ekim yirmi bir Mart arası çok çok önemli. Bu aradaki zamanda aklınızdan geçenlere ve davranışlarınıza çok dikkat edin. Çünkü yirmi bir Mart'ta hesap kesim tarihi dedim. E, bunu nasıl anlamalıyız? Bu hesap kesim tarihi neye mal olacak? Ve içinde ödül var mı?
Şimdi bir kere <laughs> tabii ki ödüller var. Yüce Allah bizi devamlı e, ödülleriyle e, takdirini gösteriyor ama acaba biz o ödülleri alıyor muyuz, değil mi? Şimdi bir kere e, kişiler ne istiyorlarsa kararlı olmaları gerekiyor. Yani şu anda bizi izleyenlere bir kere soralım. Gerçekten istedikleri ne? Şimdi istediklerimiz var bizim. Fakat bu istediklerimizi oyalanmak için istiyoruz. Yani para istiyoruz ama bir baksınlar dönsünler şu anda kaç yaşındalarsa. Gerçekten o parayı hayatlarına almışlar mı? Para geldiğinde bu benim hakkım deyip e, parayı hayat alanında var etmişler mi ya da bu parayı red mi etmişler? Çok enteresan değil mi? Bizim <laughs> Mesela para gelir, o paranın kötü olduğunu düşünürler.
Parayı kim reddeder?
Para kirlidir derler. Parayı sevmezler. iki bin yirmi dörde girerken de biz mesela her yıl yaptığımız gibi yine yirmi bir Aralık'ta yeni yıl etkinliğimizi yapacağız. Mesela cüzdanlarımızı değiştiriyoruz her yıl ve bu cüzdanlarımızı turun, e, turuncu renk, renginde, oranj şeklinde alıp e, biliyorsun eskiden şey derdik, e, şey, mor cüzdanlar kullanın derdik ama son üç yıldır turuncu cüzdanlar kullanıyoruz ve kredi kartları ile beraber kullanıyoruz cüzdanlarımızı da. Ve bu çalışmaya katılan kişiler kredi kartlarını ayrı bir bölümde tutup, banka kartlarını ayrı bir bölümde tutunca kredi kartı borçları da olmuyor. Yani paranın hayat alanındaki akışını da sağlıyorlar. Ee,
Kredi kartıyla para aynı cüzdanda olmalı.
Evet, yani biz bugüne kadar son üç yıldır e, bazen bunun tersini konuşurken işte kredi kartlarınızı başka bir cüzdanda tutun, yanınıza taşımayın derken son üç yıldır iki bin yirmi enerjisine girdikten sonra, yani yeni yüzyılın, yeni çağın içine girdikten sonra bizler kredi kartlarımızı, banka kartlarımızı ve parayı aynı cüzdanda taşıyarak e, bolluk bereket içinde yaşayabiliyoruz. Kuantum alanda olanlar için söylüyorum.
Neyi sağlamış oluyorum aynı cüzdanda?
Çünkü E, çünkü kendi dengeni sağlıyorsun, parasal dengeni, maddesel dengeni sağlıyorsun. Acaba bunlar kredi kartlarımızı başka cüzdanda taşıyarak e, ben borca girmek istemiyorum deyip kendimize borca soktuğumuz dönemlerin sonucu mu? Yani bilinçaltımıza aslında farkında olmadan negatif bir mesaj atıp bunun faturasını mı yaşıyoruz?
Hmm.
Biz son üç yıldır dediğim gibi kredi kartlarımızı, banka cüzdan, banka kartlarımızı, paramızı aynı cüzdanda taşıyoruz. Ama iki ayrı bölüm şeklinde. Yani küçük cüzdanlar taşımıyoruz.
Biraz büyük cüzdanlar taşıyoruz, turuncu cüzdanlar e, taşıyoruz. Ve özellikle de yirmi bir Aralık günü ilahi sistem her ruhun yirmi bir Aralık'taki dileklerini görür. E, ilk başta da sen maddesel dünyada yaşıyorsan, cüzdandan başlarsan eğer ilk önce sana ne verecek? Cüzdanın içini verecek ve sen dersen ki e, ben borca da girerim, borcu da öderim ya da ben paramın hakimiyetini alırım, hiç kredi kartımı da düzenli kullanırım. Bu yüzyılın gerektiği gibi o zaman sana her yerden para gelir. Fakat biz parayı sevmiyoruz. Borçlanacağımızı düşünüyoruz. Tabii buna bağlantılı atalar inancımız var, kıtlık inancımız var, e, günün, günün şartları var, her şey çok pahalı. Bir bakış açımız var yani bir fikrimiz var. Bu şekilde girdiğimizde de yeni yıla para bize gelmez. Paraya olan.
yirmi bir Aralık en uzun gece ve yirmi bir Aralık'ta yeni cüzdan edinmeli ve bu da turuncu olmalı.
Evet, en uzun gecede yapıyoruz bu çalışmayı. Evet, yeni cüzdanı almış olmalı ya da e, sevdiği bir arkadaşa, parasına güvendiği, bereketine güvendiği bir arkadaşına, dostuna, ailesinden birine aldırmalı diyoruz. E, bize de çalışmaya da böyle gelin diyoruz. Cüzdanlarınızı, turuncu cüzdanlarınızı yenileyerek gelin diyoruz. E, tabii ki benim de bildiğim bazı çalışmalar var, enerjisel çalışmalar, titreşim, aktivasyon çalışmaları. O gece beraberce cüzdanlarını da uyumluyorum tabii ki. Şimdi iki bin yirmi dörde e, girerken, e, sonsuzluk kapısından geçerken bir kere iki bin yirmi üçte neler oldu? Hani oraya bir Z raporuna bakmak gerekiyor ve iki bin yirmi üçteki bize getirisi neydi? Biz gerçekten kendimizi fark ettik mi? İçimizdeki senlerin bilincinde miyiz? Acı bedenimizi anladık mı? Hiç bahsetmediğim bir şeyden bahsedeceğim. Ekonomist dergisinin kapağı geçen gün bir YouTube videosunda gözümün önüne düştü. Her yıl olduğu gibi yine muhteşem bir kapakla yeni yıla merhaba dedi Ekonomist dergisi ve Ekonomist dergisinin sahipleri güçlü insanlar. Şimdi oraları bizim e, uzmanlık alanımız değil, oralara girmeyelim ama kapağa baktıklarında, ki bakmalarını önermiyorum, onu da söyleyeceğim. Baktıklarında bir sürü sembol var ve sanki orada bir hikaye var ve bu, bu hikaye bize anlatılıyor. Ee, bir kere sandık vardı yani kapağın üzerinde. Ayın halleri vardı, dolunay vardı, yeni ay vardı, tüm ayın devreleri vardı. Bir insandan bir başka insana giden bir enerjisel frekans vardı, buradan oraya giden vardı. Ee, ve bazı sanki böyle geometrik şekiller vardı ve o kadar çok e, Süleyman'ın, Hazreti Süleyman'ın mühürlerine benziyordu ki biliyorsunuz ki e, Süleyman'ın mühürü dediğimizde kırk dört tane mühür çıkar hemen araştırmalara baktığımızda. O mühürlere benzeyen mühürler vardı. Yani bu kapakta aya bağlantılı bir e, boyut kapısı açmak için yapılmış bir kapak olduğu öngörülüyor. Böyledir demiyorum, öngörülüyor.
Orada bazı semboller yerleştirilerek, senin saydığın semboller yerleştirerek oluşturulan görsel Yukarıdaki bir boyut kapısını nasıl açabilir?
Şimdi e, geçmişe döndüğümüzde, tarihimize döndüğümüzde ve peygamberler dönemine e, döndüğümüzde Hazreti Davut yüzüğünü Hazreti Süleyman'a vermiştir. Ve Hazreti Süleyman'la ilgili yine bilgileri araştırdığımızda e, gezegenlere hükmedebildiği, e, toprağa, rüzgara, rüzgarla seyahat yapabiliyormuş, e, hayvanlarla konuşabiliyormuş, doğayla konuşabiliyormuş, e, dört elemente hükmedebiliyormuş, değil mi? Bazı şeylere, bazı bilgilere hadi ya nasıl öyle oluyor derken işte varlıklarla konuşabilen, uzaylılarla konuşabilen, U F O'ları görebilen, e, regresyon çalışmalarıyla diğer hayatlara bağlantı sağlayıp oradaki bilgileri alıp şimdiye getirebilen bazı videolar izliyoruz ve artık bunların gerçekliğini de yaşamaya başladık ki eskiden bunlar tamamen ütopik geliyordu. Ekonomist dergisi belki bu işin içinde hiçbir payı yok. Fakat böyle bir kapak yayınlayarak bakın alanınıza müdahale var. Sizin bilinçlerinizle oynanıyor. Sizin frekanslarınızla oynanıyor. Sizin enerjilerinizle oynanıyor. Amanım dikkat edin, kendinize sahip çıkın diyor. Şimdi aslında on üç Ekim bir kırk beşte dediğimiz dokuz boyut kapısının açıldığından bahsediyoruz. dokuz boyut kapısı açıldı ama yeni yıla girerken, şimdi bu yirmi dört Aralık olabilir, yirmi sekiz Aralık olabilir, otuz bir Aralık da olabilir. Yeni yıla girdiğimiz andan itibaren demek daha mantıklı. Bu e, ekonomist kapağında olan e, aya bağlantılı e, bir boyut kapısının açılması, negatif ya da pozitif. Şimdi burada e, on üç Ekim bir kırk beşte açılan dokuz boyutun kapısı, biz şimdi üçüncü boyuttaydık, dördüncü boyut, beşinci boyutta farklı formlardayız. Daha üst e, tekamülümüz var, daha farklıyız. Hele hele e, beşinci boyutta tamamen bedensiziz. Yani dördüncü boyutta yarı bedenli insan olarak. Zaten insan formundan çıkıyoruz. Beşinci boyutta bedensiz, telepati gücümüzle ve tamamen enerjisel var olduğumuz bir boyuttan bahsediyoruz. Bu boyut kapısı tüm bu boyutlarla bağlantı kurabiliyor. Birincisi bu. Alemler içinde alem varsa ve dediğimiz gibi birçok alemden de bahsediyorsa, yani şimdi orada da bazı varlıklar var ve onlar da Allah'ın e, e, canı yarattığı e, Yüce Allah tarafından var oldu.
Yarattığı.
O zaman onlar da korunuyor değil mi? Biz nasıl korunuyorsak onlar da korunuyor. İşte bizler de bu boyut kapılarıyla o varlıklarla irtibata geçiyor olabilir miyiz? Ya da geçmeli miyiz?
Geçmeli miyiz?
Ya da o varlıkların hangisi negatife çalışıyor, hangisi pozitife çalışıyor, nasıl biliriz? Ya da biz alanda bir enerji hissettiğimizde bu enerji midir ya da bir varlık enerjisi midir? Ee, sorular çoğalabiliyor. İşte ben şunu söylüyorum, hepimizde güçler var ve e, duru biliş, duru görüş, duru hissediş, duru anlayışa geçiyoruz hepimiz. E, Özellikle kuantum alana girince biz kontrolsüz güçlere dengeyi öğretiyoruz eğitimlerimizde, derslerimizde. E çünkü herkes de bu güç olduğu zaman negatiften ya da pozitiften bu güçleri kontrol edemiyorlar. Ve maalesef ki kendilerini diğer insanlarla ayırabiliyorlar. E, orada ayırdıkları zaman da her şeyi yapabileceklerini düşünüyorlar. İşte bu da tekamülde kendilerini geri çekiyor. E, şimdi alandaki enerjileri bir kere nasıl hissediyoruz ya da hissedeceğiz? Ya da alandaki bu frekanslara, boyut kapılarına, negatif enerjilere alanımıza müdahale edecek. Bizim özgür irade yasamızı çiğneyecek. Bu enerjilere nasıl da izin veriyoruz, değil mi?
Açılan boyut kapısıyla mı özgür irade çiğnenecek?
Evet tabii.
Bu tehlike başladı.
Evet.
Artık bu riskin altındayız.
Tehlike başladı. Tabii bu riskin altındayız. Çünkü burada bir yönlendirme var. İradelerimize yönlendirme var. Ya mesela televizyon, tabii nasıl anlayalım?
Nasıl anlayalım? Biraz somut örnek ver lütfen.
Bir kere algımız kapalı mı? Algılarımız kapalı mı? Ee, yine bize gelen bazı e, danışanlarımızda bireysel seanslarda algı kapalılığı çok ön planda çıkıyor. E, orada e, drama yöntemiyle onların hayatlarının önüne sürdüğümüzde aa ben böyle düşünmemiştim diyor. Tamamen orada algıyı kapatmış oluyor. Çünkü orada bir inanç ve orada bir karakter var. Mesela babasını kullanıyor ya da annesini ya da kocasını ya da çocuğunu ya da kayınvalidesini bir karakter olarak kullanarak o inanca sımsıkı sarılıyor orada. Ve e, sadece orada duygu hesabı ya da orada tekamül etmek için orada kodunu çalıştırarak e ne oluyor? Günlük hayatta babam kötü, annem kötü, eşim kötü, hanımım kötü diyerek de evet e, orada onu tutuyor.
Çok sık rastlıyoruz. Hep bir şikayet.
Şimdi burası tamamen bir algı hapishanesinde kalma durumu. Bir kere gerçekten siz bir kişiye mi sinirlisiniz, öfkelisiniz, kızgınsınız ya da bir kişi mi size acı çektiriyor ya da orada hangi duygunun esirisiniz? Herkese soralım. Şu anda kime sinirlisin, kime öfkelisin ve kim seni görmüyor, kim seni duymuyor, kim seni yeterli hissettirmiyor ya da değersiz hissettiriyor ya da kimden sevgi dileniyorsun? Birinci bu soruyu sorsunlar.
Tamam, buldu. Ben şu kişiye çok sinirliyim dedi. Bu tespit onun algısının kapalı olduğunu...
Gösterir. Algısının kapalı olduğunu ve algı hapishanesinde bıraktığını gösterir.
Doğru cevap ne peki?
Doğru cevap buradaki duyguyu bulmak. Şimdi buradaki duyguyu bulduğunda aslında duyguyla algısını kapatıyor.
Hmm.
Ee, geç, mesela geçenlerde yine e, şöyle bir şey çıktı. İşte öfkeliyim ve burada öfkemi ve sinirimi kontrol edemiyorum dedi e, dramatörümüz e, bireysel çalışmada yaptığımız kişiyle ilgili. Dedim ki bakın bu öfke bir hal, sinirlilik bir hal. Bunun öncesine bakın, bunun sebebinin sebebine bakın. Ne oldu da öfkeli oldu? Ne oldu da sinirli oldu? İşte dedi ki anneme kızıyorum çünkü annem beni anlamıyor. on beş yaşında bir danışanımız vardı. Dedim ki annen seni niye anlamıyor? Niye sen annene kızıyorsun? İşte ben onları yapmak istemiyorum ama benim yapmamı istiyor. Şimdi bugüne kadar hiç bu e, ruha, bu güzel insana şey anlatmamışlar. Aramızda yüz yıl farkı var. Yani annenin gördükleriyle senin gördüklerin farklı. Annenin bildikleriyle senin bildiklerin farklı. Ama senin bildiklerin doğru ya da annenin bildikleri doğru diye bir kural da yok. Ortak fayda da, yani ortak fayda bir, bir kişinin üzerine binmek değil ya da bir kişinin altına ya da üstüne çıkmak değil. Tamamen şurada ortak bir fayda var ve bu bölünme değil, paylaşma. Kişi, biz ona, ona orada şeyi gösterdik. Yani evet annen e, sana hayır diyor ve sen annen hayır dedikçe sinirleniyorsun ve öfkeleniyorsun ve annesiyle babasına vuruyor. Şiddet gösteriyor yani on dört yaşındaki bir çocuk ve aile bu şiddetten dolayı şiddet göstermesin diye başvuruyorlar. Fakat burada evet şiddet göstermemesini ya da buradaki öfkesini ve sinirini şifalandırabilirsiniz. Ama her zaman en derine aktarmak zorundasınız ki aynı hareket, aynı hal tekrarlanmasın. Biz burada dibin dibine gittiğimizde, nedenin nedenine gittiğimizde e, dedi ki bana bir enerji var, bana o yaptırıyor. Ben kabul etmedim bir enerjinin yaptırdığını. Bir enerjinin, bir varlığın size bir şeyler yaptırması, evet okey anlıyorum. Bu mümkün. Fakat bunu hayat alanına alan sizsiniz. Bir enerjiden etkilenmeyi. Şimdi anlattığımız gibi bir boyut kapısındaki negatif frekans yayılımından etkilenmeyi siz seçerseniz alanınızda etki yapar.
O çocuk ne yapmış da seçmiş olabilir?
Şimdi bir kere çocuk e, dünyayı anlamıyor, dünyadaki kötülükleri anlamıyor ve e, kendi dinlenmediği için de şiddete başvuruyor. Yani siz duyguyu anlamadığınızda ve kişiselleştirdiğinizde alt enerjiye düşüyorsunuz ve zaten bizler üçüncü boyuttayız. Üçüncü boyutta olan insan olan, biraz önce de anlattığım gibi diğer varlıkların alkışladığı o insan oldu, o halife olmayı seçti, o olmayı seçti. Allah bilmek istedi, bilinmek istedi ve bu görevi de insana verdi ve insan olmayı seçen Şebnem ruhu da bunu anladığında olabiliyor. Ve zaten esas olay olduğunu anladığında oradaki diğer açılacak olma kapılarına izin vermektir.
Peki bu bahsettiğimiz, senin iddia ettiğin açılan boyut kapıları aracılığıyla zerk edilebilen negatif frekans direkt mi yoksa belli objeler kullanılarak onun üzerinden de yapılabiliyor mu?
Aa, evet evet, benim de notumda vardı. Bir kere evde gözle ilgili bir obje varsa mutlaka ve mutlaka çıkarmalarını istiyorum gözle ilgili. Yani mesela bir ara şeyler oldu, gözle ilgili aynalar oldu. E, eşofmanların üzerinde göz işaretleri oldu. İlla orada göz bebeği olmasa da bir göz yapısı oldu.
Evet.
Buralardan bu frekansı alanımıza alıyoruz. Nazar boncuklarından alıyoruz. Yine o göz işaretine bağlantılı. Bir de saatlerden, mekanik olarak saatlerden alıyoruz tamamen. Saati taktığımız anda kendimizi bir kere bu dünya zaman, bu dünya zaman dilimine uyumlayıp Ruhsal tarafımızı kapatarak e, sadece dünya frekansında, dünya nasıl bir enerjiden var oluyor? Negatif bir enerjiden. Objeler dedik, e, nazar boncuğu dedik, göz dedik.
Mesela evde biblolar var. Bu biblolar...
Evet, en önemlisini söyleyeceğim. E, geometrik şekillerin olduğu biblolar. Ve mesela üçgene benzeyen bir biblonuz varsa, dikdörtgene benzeyen bir biblonuz varsa e, devamlı orada durup o frekansla iletişime girip yansıtma yapabilir alanınıza. Hani bir şey var, bu benim gücüm değil, bir şey bana yaptırıyor. Şu anda bizi izleyenler de o bana bir şey yaptırıyor, farkında değilim, nasıl yaptığımı bilmiyorum, o ben miyim diyenlere de sesleniyorum. Algınız kapalı ve bu negatif enerjilere, bu boyut kapılarından hükmedecek ve tamamen özgür iradenizi alıp sizi o yola doğru yönlendirecek enerjilere maruz kalabilirler.
Peki bizi izleyenlerden enerji konularına tamamen kapalı olup şu anlattıklarınız şizoidce konular diyenler varsa aşağıya yazacaklar.
Evet.
Mesela o bahsettiğin genç kızımız bir psikiyatri uzmanına gitseydi diyenler olacaksa senin ayrıca sunabileceğin hangi seçenek o kızımızı iyileştirdi?
Şimdi şöyle, bir kere biz e, mutlaka doktorlarına gitmelerini öneriyoruz sevgili Emel'im. Peki biz kuantum düşünce tekniğiyle ne yapıyoruz? E, daha önceki videolarda seninle de beraber yaptığımız çok güzel videolar var. İyonosferden bilgi alıyoruz. Yani ses frekansı iyonosferde hiçbir yere kaybolmuyor ve oradaki bilgiyi e, koşulsuz saf sevgiyle karşıya veriyoruz. Şimdi şey,
İyonosferden bilgi almak nedir?
ses frekansını kullanıyoruz. Aslında orada tek kaybolmayan şey ses. E, kuantum düşünce tekniğine göre de her şey birbiriyle ilintili ve gözlemlediğinde diğer bütün olasılıkların kapısını açıp oraya girebiliyorsun ve bir başka mesela çaresizlik yok, ümitsizlik yok kuantumda. E, bir başka bakış, bakış açısıyla orada bıraktığın ruh parçanı da şimdiye getirip geleceğine yepyeni bir sayfa açabiliyorsun. Ama şimdi ben evet yaptığımız iş tamamen e, bilimsel. Ben buradan onun bilinçaltına girdiğim düşünüyorum. Hayır. Bilinçaltına girerken, onun alanı taranırken, hani kuantum düşünce tekniğinde hayat alanında olanı ona anlatırken şunu yapıyoruz. Biz dünyasal boyuttan çıkıyoruz, ilahi sisteme bağlanıyoruz ve oradan onun elektromanyetik alanına bağlanarak bilgi alıyoruz. Otomatikman kuantum alan asla yanılmaz ve bugüne kadar hiç yanılmadı dediğimiz cümleyi de kanıtlamış oluyoruz. Çünkü aslında sistemde bu duyguyu neden seçti ve şimdi orada bir şey oluyor mesela, hiç kimsenin bilmediği bir şeyi görebiliyoruz. Ama bunu yapan ben değilim. Bu, bu yetenek bana ait değil. Benim özelim değil ya da benimle birlikte çalışan, yetiştirdiğim hocalara ait bir özellik değil. Her giren E, nasıl gireceklerini tabii ki öğretiyoruz. Koşulsuz ve burada yargısız girdiğinde tamamen doğru bilgiye ulaşıyor. Çünkü aslında saf kapıdan sadece şifa için girmiş oluyor. Ve o bilgiyi verdiğimizde de anda şifa oluyor, anda değişim oluyor, anda diğer tüm olasılıkların kapısı açılıyor. Şey soruyorlar mesela, siz özel insan, hayır ben özel insan değilim. E, hatta sokakta gördüğünüz herhangi bir insandan biriyim. Sadece buraya emek verdim, sadece bu yolda yürüdüm. Ve bir sürü travmalarım vardı, bir sürü sorunlarım vardı. Sadece hepsinin aynı olduğunu görerek hareket ettim. Şimdi dokuz aylık eğitimimizin sonunda en son verdiğimiz Şamanik Kuantum eğitimi var. Şebnem Tacigut Akademi olarak. Burada aslında sekiz ayın hem bir e, nereden nasıl bilgi aldıklarını, kara delikleri, beyaz delikleri, geçişleri, paralel evrenleri, en çok merak ettikleri konu yok. Son derste bir gün boyunca teorik bilgi şeklinde verip e, dersin bir sonraki günde hani şöyle yapıyoruz ya, iptal diyoruz ya da bilinçaltını durdurma şeklimiz, o anda şifayı öğretiyoruz.
Biz kendimize şunu yapabilir miyiz?
Tabii yapabiliriz.
Anda şifa derken ne düşünmeliyim ki e, kuantum alanım kendi kendine refreshlensin?
Şimdi, şimdi bunu aslında şu anda e, kuantum eğitimi almayanlar için söylüyorum.
Anda şifa ne düşüneceğim?
Yani bizlerden bu eğitimi, bu yönlendirmeyi almayanlar için söylüyorum. Negatif bir düşünce olduğunda, negatif bir bakış açıları ya da olumsuz düşündükleri ya da çıkış kapısı bulamadıklarında. Hani bir sorunuz vardır, bir sıkıntınız vardır ve orada kapı bulamıyorsunuzdur kendinize. Nasıl çözümleyecek? Tamamen duyguyu düşünsünler, oradaki sorunu düşünsünler, sıkıntıyı düşünsünler. Sağ elleriyle, tabii solaklar sol, sol elleriyle kulak hizasına gerek iptal, iptal, iptal deyip buradaki o düşündükleri negatif neyse iptal olacaktır. Ve tam üçüncü gözünün oraya ellerini götürerek ve şimdi alanımda görmediğim, duymadığım, bilmediğim, yok saydığım tüm olasılıklarımı açıyorum deyip üçüncü gözlerine, beden, bedenlerini bu şekilde yaptıklarında bir üç gün beklesinler bakalım o çaresizim dedikleri konuda ne oluyor. Bu kadar basit. Bakın minnacık bir şamanik teknik gösterdim burada.
Bu ses e, bir çıpalama mı yapıyor orada?
Bu ses bilinçaltını durduruyor. Evet, çapalıyor. Oradaki tüm negatif sistemi durduruyor, nötre koyuyor. Ve buradan da üçüncü gözü açtıklarında ve özellikle e, kaşlarını bu şekilde davra- yaptıklarında burada olasılıkları açıyor. Ve yine burada e, bilinçaltını durdurdukları, durdurdukları için buradaki üçüncü göze ilahi sisteme bağlanmış oluyorlar. Ve alanlarında bugüne kadar görmedikleri ve oraya bakış açısı koymadıkları olumlu olasılıklar açılıyor. Tabii ki adım atmaları lazım. Önüne gelen seçeneği mutlaka denemeleri gerekiyor. Şimdi haber gelir, Yağmur yağıyor. Bugüne kadar beklediğiniz bir haber var. Belki o iş haberi var. Belki çok sevdiğiniz arkadaşınız bugün müsait. Onun yanına gideceksiniz. Sevgi alacaksınız. Sevgi hissedeceksiniz. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ama yağmur yağıyor diye gitmiyorsanız işte o olasılık da alanda bir başka birine kayabilir ya da kaybolabilir.
Neden bunu yapıyorum? Olasılıklar alım bölgemde mi kayıtlı?
Çünkü tamamen beyin bölgemizde fikirlerimiz var, aklımızı koyuyoruz, zihnimizi koyuyoruz ve tamamen orada aslında büyük sihirbazlarız. Negatif oyunlar oynuyoruz ve negatif yazılımlar yazdığımız için aslında orayı durdurup oradan açıyoruz üçüncü gözümüzü. Her şey kalp gözünde, her şey ruhani gözümüzde, her şey D N A'mızda mevcut. Bizler e, kimseye bilmediği şeyleri öğretmiyoruz. Aslında bildikleri, bugüne kadar fark edemedikleri ve bulundukları sistemi yönetebilmeyi öğretmeye çalışıyoruz ki e, şunu da söylüyorum. E, herhangi bir seans aldıklarında bizden ya da eğitime geldiklerinde hiçbir şey eskisi gibi olmuyor.
Peki kullanacağımız objelerle ilgili yönlendirme yapabilir misin bu kritik evrelerde?
Hmm.
Anladık ki nazar boncuklu kolyeler takmayacağız. Çünkü onun üzerinden de bir frekans yüklemesi yapılabiliyor. Başka buna ekleyeceğin semboller ya da metaller var mı?
Şimdi ben e, özellikle altın enerjisini kullanmalarını istiyorum. <laughs> Evet.
Sen de mi altıncısın?
Evet, aslında ben hiç altın takmıyordum ama eski benim de YouTube videolarıma baktıklarında görürler. Son iki yıldır altın takıyoruz, kolye de takıyoruz. Ee, sağ elimi kullandığım için sağ tarafımda e, bileklik takmayı seçiyorum, altın bileklik. Bir kere sağda altın bileklik olduğunda para akışı devamlı gelir. Para akışını da bırakın, sevgi gelir, huzur gelir, sağlık gelir. Yani almayı açıyorsunuz kendi. E şimdi videoyu seyredenler diyecek, aa, aa almak ne demek, hep veriyoruz, hep veriyoruz diyecekler. İşte aslında Yüce Allah bizim almamızı istiyor. Ben sana verdim diyor. Verdim. Sen de diğerlerine verirsen diyor. Tanrıcılık oynamıyor musun diyor. Yani devamlı veriyorsanız bir kere tanrıcılık oynuyorsunuzdur.
Al-ver dengesi de burada sarsılıyor mu?
Evet, evet sarsılıyor ve hani olmuyor olmuyor diyorlar ya. E bir baksınlar bakalım. Özgür iradeyi çiğnedikleri yer var mı? Görevleri olan devamlı ver, veriyorlar ya, burada görevleri olan bir durum var mı?
Peki hayat hep onlara ver kartını çıkarıyorsa neden altın?
E, duracaklar artık. Alt. Neden altın? Gelsin diye, alsınlar diye altın ama
Altının öyle bir madeni özelliği mi var? <laughs> Enerji, yani para parayı çeker derler ya, altın altını çekiyor mu?
evet. Aynen öyle. Frekansı var. Evet sevgili Emel'im, orada muhteşem bir frekans var ve alanda o frekans sana onu getiriyor. Yani şöyle düşünün. E, burada mıknatıs gibi düşünün. Altın varsa diğer altına bağlantı tüm pozitif, parasal, maddesel frekansları çekiyor ve alanınıza geliyor. Şimdi burada Bir de ruhumuzun rengi sarıdır. O altın rengindedir. Evet, nur katında ilk varoluşumuzda rengimiz bembeyazdı, ışıl ışıldı, pırlanta gibi düşünün. O pırlanta nasıl ışıldar? Ama dünyaya gelirken, insan bedenine girerken ruh enerjisi artık sarı gözükmeye başlar.
Hangi bilgiyle söylüyoruz bunu?
E, yaptığım araştırmalar ve yazdığım kitaplar ve ayetlere bağlantılı söylüyorum. E, kitapların arkasında kaynakçalardan nerelere başvurduğumda her kitabımın arkasında mevcuttur.
Sen baktığın zaman anlayabiliyor musun bir kişinin ne renk olduğunu?
Evet, anlıyorum. <laughs> Yıllardır anlıyorum. Evet, çocukluğumdan beri anlayabiliyorum. Zaten yolculuğum da öyle başlamış. Neden ben insanların arkasında bu renkleri görüyorum? Niye, neden bazıları siyah?
Nerede görüyorsun? Başının üzeri, omzunda.
Başının arkasında görüyorum. Ee, bütün vücuda yayılan renk görüyordum aslında. Siyah, kahverengi.
Aura rengi mi bu acaba?
Aura rengini görüyormuşum aslında. Aura rengini, ama aura bedenimizin dışında biliyorsunuz eterik bedenimiz de var. Eterik bedeni şuralarda kullanıyoruz. Hani mesela e, camı kırıyorlar kırıyorlar üzerinde yürüyebiliyorlar ya, acısız. Eterik bedeni kullandığımız yer orası. Eterik bedenleri de görüyoruz. Sistem de bize eterik beden tarafından görüyor. Rengarenk işte oralara bak, bakılıyor. Ama sarı renkte girdiğimiz ve e, görüldüğümüz yer e, gerçekten Allah'ı bildiğimiz, Allah'ı şekillendirmediğimiz, Allah'tan korkmadığımız, Allah'ın sistemini bildiğimiz frekans sarı rengin, o ışıl ışıl sarı rengin olduğudur.
Bu renk sabit, stabil duran bir renk mi yoksa duygu, düşünce ve davranışlarıma göre değişir mi?
E, sabit değişiyor işte. Diyorum ki eterik beden rengine geçebiliyor. O hani diyeceksiniz ki bu sefer hani aurasındaki o beyaz renk tüm yayılımı. Aslında burada biraz da Merkaba'ya da bağlantılı. Biliyorsunuz Merkaba ilahi boyuta, kanallıklara, boyutlara bağlandığımız e, bizim aslında başka bir frekansımız. Şey gibi, hmm, sen de konuşurken sen ifade etmiştin. Allah'ın ipini, Allah'ın ipini sarılmak ve Allah'ın ipine tutunmak gibi.
Allah'ın ipine sarılmak, ayet.
Yani gerçeği, gerçeği bilmek için merdiven gibi, ona çıkan merdiven gibi Merkaba'dır. E, farkında olmadan şu anda Merkaba enerjisini kullananlar da vardır. Benim gibi ben de kullanıyormuşum, hiç farkında değilmişim. Tabii bu yola, bu eğitimlere başlamadan önceki durumumu söylüyorum.
Bu ilahi bir lütuf mudur? Kişi Merkaba enerjisini kullanmanın formülleriyle kullanır hale gelir mi?
İlahi bir güç herkeste var. Ya herkeste Merkaba enerjisi var sevgili Emel'im. Herkes bilinçaltı okuyabilir. Herkes kuantum alanda yaşıyor. Yani Allah doksan dokuz esmayı herkese verdiği gibi bu yetenekleri de herkese verdi. Onun için ben size bir rehberim diyorum. Yani bu yetenekler bana has değil. Çalışınca, bu yolda emek verince, pekiştirince de öğrendikleriniz yol size açılıyor.
yirmi bir Mart'ta ne olacak da Bir parmak şıklatması gibi artık yeni bir kapı açılacak.
Şimdi bu kapı açık. Aslında çok güzel bir dönemdeyiz ve bu kapı diyorum ki yirmi bir Mart'a kadar devam ediyor. Fakat kapının şiddeti, kapının hediyeleri, kapının mucizeleri yirmi bir Aralık'ta bir daha açılıyor ve bir üst frekanstan açılıyor. on üç boyut kapısından açılıyor.
yirmi bir Mart'taki bu ödüllerin yasasını bozacak en önemli şey ne? Hemen bugün şu anda bıraksınlar. Neyden vazgeçsinler?
Bir kere yargılamaktan vazgeçsinler, korkmaktan vazgeçsinler ve mutlaka ve mutlaka bir rehber seçsinler kendilerine.
Bu konuştuklarımız ilginizi çektiyse ben daha fazlasını istiyorum diyorsanız eğitim tarihlerini verelim.
Evet, çok kısa bir zamanımız var. on beş, on altı, on yedi Aralık'ta Kuantum Drama Uygulayıcı Level bir eğitimi İstanbul Yüz Yüze'de yine buluşuyoruz. üç ayda bir bu eğitimleri düzenliyoruz. İstanbul'a bekliyoruz ve zaten katılımcılarımızın yüzde yetmişi dünya genelinden geliyor. Sadece kendileri için gelsinler. Bu işi yapmak için de gelmesinler. Zaten Level bir, Level iki kendi hayatını, e, nasıl yönlendirmekle ilgili ama Level üçte gerçekten rehber olmakla ilgili, uygulayıcı olmakla ilgili hoca bakış açısı, yönetmen bakış açısını öğretiyoruz. Onun için Level bir ve Level iki beraber e, diyoruz. dört aylık bir eğitim. İlki üç gün, diğeri ayda bir cumartesi pazar ama öbürkü beş aylık bir eğitim. Hoca bakış açısıyla bakmak için ama kendileri için geldiklerinde de zaten hoca oluyorlar.
Konuştuklarımız ve çok daha fazlası için on beş, on altı, on yedi Aralık'ta zaten bir eğitim var. Buradan da ilan etmiş olalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, kuantum düşünce tekniği eğitmeni ve yazar Şebnem Tacigut'la birlikteydik. Çok daha fazlası için kitapları ve eğitimleri sizi bekliyor. Yorumlarınızı da ben bekliyorum. Görüşmek üzere.